Maharishi etkisi, büyük bir grubun birlikte meditasyon yapmasının çevredeki insanlar üzerinde pozitif ve ölçülebilir etkiler yaratabileceği fikrine dayanır. Bu kavram, transandantal meditasyon tekniklerini geliştiren Maharishi Mahesh Yogi tarafından ortaya atılmıştır. bin dokuz yüz seksenlerde ve bin dokuz yüz doksanlarda yapılan çeşitli araştırmalar, belli bir şehirde veya bölgede nüfusun yaklaşık yüzde biri kadar insanın düzenli olarak meditasyon yapması halinde suç oranlarında ve şiddet olaylarında dramatik bir düşüş yaşandığını gösterdi. bin dokuz yüz seksen üç yılında Washington D C'de dört bin kişi birkaç hafta boyunca barış ve huzur üzerine yoğunlaşarak grup meditasyonu yaptı. Sonuç şaşırtıcıydı. Şiddet içeren suç oranlarında yüzde yirmi üçe varan azalma görüldü. Acil servis başvurularında belirgin bir düşüş yaşandı. Daha sonra benzer deneyler Orta Doğu'daki çatışma bölgelerinde, Sri Lanka'da iç savaş sırasında ve Hindistan'da büyük şehirlerde tekrarlandı. Her seferinde benzer sonuçlar elde edildi. Topluluk içinde stres azaldı, huzur ve işbirliği arttı. Maharishi etkisinin arkasındaki temel fikir, insan bilincinin kolektif bir alan olduğu ve meditasyon yapan bireylerin bu alanı olumlu yönde etkileyebileceği düşüncesine dayanıyor. Meditasyon yapan kişi stresini azaltarak daha dingin ve huzurlu hale geliyor. Bu huzur dalga etkisiyle çevresine yayılıyor. Topluluk içinde daha az agresiflik ve daha fazla işbirliği gözlemleniyor. Bu etki kuantum fiziği ile de ilişkilendiriliyor. Bazı teorilere göre insan zihni yalnızca bireysel değil, kolektif bir enerji alanının parçası olabilir. Meditasyon bu enerjiyi dengeleyerek toplumun genel ruh halini değiştirebilir. Maharishi etkisi, meditasyonun sadece bireysel faydaları olmadığını, aynı zamanda toplumun genel huzuruna da katkı sağlayabileceğini gösteriyor. Eğer yeterince insan bilinçli bir şekilde barış ve uyum üzerine odaklanırsa, dünyanın daha sakin, daha sevgi dolu bir yer olabileceğine inanılıyor.